Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü kahve falımızda neler var? Sizler için niyetlendim. Böyle hepimiz için güzel bir kahve falı olsun. Dilediğimiz, istediğimiz konular önümüze gelsin. Böyle niyetlerimizle alakalı bir şeyler duymak istiyoruz, değil mi? İnşallah güzel şeyler çıkar diyelim o yüzden. Şöyle bir açalım ve bakalım neler var. Güzel diyebilirim. Tabii bir meselemiz var. O mesele bugün beni izleyenleri daha çok ilgilendiriyor anladığım kadarıyla. Bir sağlık sorunu var arkadaşlar bir kere. Bir de iş ve para konularıyla alakalı bir mevzu var. Şimdi genelleme yaptığımı düşünüyorum ve bakalım burada neler var. Öncelikle karın ve kadın hastalıkları bölgesinde bir sağlık sorunu bir. Çocukla alakalı, yani doğum, çocuk doğumuyla alakalı da ikinci bir konu var. Sağlık konularından o yüzden önce başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz fallarda kolay <laughs> kolay sağlık çıkmıyor. Aralıklarla çıkan görseller oluyor. Ki de ben evrene ait bir fal olduğu için, yani genelimize ait olduğu için bizi izleyenlerden daha çok böyle bu konulara yoğunlaşmış kişilerin bugün beni izleyeceğini düşünüyorum. Şimdi bir rahatsızlığınız var arkadaşlar. Önce oradan başlayayım. Bu kadın hastalıklarıyla alakalı ya da işte bağırsak, hani karın bölgesinde bir şişlik görselinde çıkıyor. Bununla alakalı hani kafanız karışık ama çok da çaktırmıyorsunuz. Hani konuşmalardan çok bu konu böyle başka konulara kafanızı yoruyorsunuz. Daha çok geçmişte böyle bir geçtiğimiz bir böyle bir buçuk ay içerisinde bir konuya takılmışsınız. Onunla alakalı bir bilinmezlik var ama kendinizi görmediğiniz bir gün ve de haftada olduğunuz görünüyor. Şimdi bu kadın hastalıkları önemli bir mevzu arkadaşlar burada. Çünkü burası artık biraz böyle kalınlaşmış, kararmış, böyle üzerinde bir baloncuk var. Baloncuk da aslında biraz kaygılandığınızı ama hemen üstünü örttüğünüz, hani ya olur ya hallederiz ya dediğiniz bir süreci de gösteriyor. Önümüzdeki günlerde bununla alakalı doktora gidilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yanında şöyle gidilmesi gereken bir alan var. Oraya harcanacak güzel, küçük, çok da büyük olmayan bir para var. Şimdi bunu yapmanız gerekiyor çünkü bir ay içerisinde bu karın bölgesine sanki iğneler saplanmaya başlayacak. Maksimum bir ay diyorum, hatta şimdi bile olabilir. Bu konunun üzerine düşünmesi gerekiyor.
Sağlık konularında uyarı aslında. Karartı görmem çok hayra değildir çünkü. Buradaki konu neyse bunu çözmeniz lazım. Bunu çözebilirsiniz. Bunu çözmek için de şöyle önünüzde bir 5 hafta var. 5 hafta içerisinde de bu konuya eğilmezseniz aslında daha da bir karışık sürecin içerisine girme ihtimaliniz var. Şimdi o yüzden lütfen karnına böyle iğne batması <laughs> gibi durumlar söz konusuysa gidip bir kontrol ettirin arkadaşlar. 5 rakamı dedim, 5 hafta içerisinde dedim. Yanında da bir 15 rakamını görüyorum. Ani olarak <coughs> çok özür dilerim. Karnınızda bir yanma, batma varsa ve 15 gündür de devam ediyorsa acil doktora gidin diyorum. Çünkü üzerinde bir iğne, iğne de canınızı <laughs> acıtır. Yani hani öyle düşünün. Canınızı acıtmadan bu konuyu çözün arkadaşlar. Bir. Şimdi çocuk konularına gelelim. Ya hamilelik ya çocuk beklentisi, bu konularla alakalı aslında geçmişten bugüne getirdiğiniz bir bilinmezlik var. Yalnız bu konunun önünde arkadaşlar başka bir durum var. Burada genetik faktörler birinci sırada. İkincisi de, şimdi diyeceğim size bunu, diyeceksiniz ki ne alaka? Bu kadının geçmişte kadınlarla alakalı bir sorunu var. Yani annesiyle, halasıyla, teyzesiyle, bir kadınlıkla alakalı bir sorunu var. Çocuk büyütmek, iç dünya olarak söylüyorum aslında, bilinçaltı olarak söylüyorum. Bilinçaltına yerleşmiş olan bir kaygı var aslında. Ve bu kaygı onu bu çocuk konularından uzaklaştırıyor. Hani çocuğum olmuyor değil de buradaki görsel biraz da çocuğa daha var görselinde çıkıyor. Fakat burası da her geçen gün sıkışıyor arkadaşlar. Çocuk doğurmak sorun olabilir. Diyeceksiniz ki ne alaka şimdi Nilgün? Diyorum ki beni dinleyenlerden birileri var. Kafasında diyor ki çocuğum olsun mu olmasın mı, daha zamanı var. Bakın 8 aydan beri düşünüyorsunuz. Daha zamanı var, daha zamanı var diye de biraz öteliyorsunuz. Ötelememeniz lazım. Bu çocuk kaybına, çocuk doğmamasına sebebiyet olacak bir süreci gösteriyor. Bugün için acabalarınız varsa gidin konuları kendinizle alakalı araştırmasını yapıp ya bugün ya hiç diyecek bir pozisyona gelmeden çocuk sahibi olun diyeceğim. Eğer çocuk konularıyla alakalı sıkışıklığınız varsa iki doktor, bir doktora gideceksiniz olmayacak, ikinci doktorda çocuk konularınız elinize düşer. İlişkilerde bugün neler var? Çok da ilişki düşünmüyorum. Kafam başka konuları takılı diyorsunuz aslında. Burada kafanızın üstüne böyle yük yaptığınız bir mevzu. Gene geçmişten bugüne getirdiğiniz, hatta iki kişiyi taktığınız bu konularla alakalı bir süreçte görünüyorsunuz. Üzgünsünüz aslında. Hani benim elimden de keşke bir şeyler gelse dediğiniz bir konu. Fakat bu iki kişi kim ise hanenizden olma ihtimali de çok yüksek. Yani aileleriniz, aile grubundan.
Bir karışıklığın içerisinde bir şeyi toparlayamamışlar. Bir tıkanıklık yaşıyorlar bugün için. Bu tıkanıklıkla alakalı önümüzdeki süreçte biraz daha tıkanıklığı yaşamaya devam ediyorlar. Fakat süreç ilerledikçe bu kişilerden bir tanesi bu alandan kaçmak isteyecek ya da bulunduğu alandan kaçmak isteyecek. Bu kaçma işi aslında onun hayrına. Neden dersiniz? Dönüp dolaşıp aynı mevzuya gelip çözmek durumunda kalacak. Çözemediği, kaçmaya çalıştığı ama gene aynı yere geldiği ve ondan sonra konuları çözdüğü bir görsel var. Yani bu kişi kim ise sizden de biraz uzak duruyor. Mevzulardan da olabilir. Belki söylediklerinizden, çünkü kafanız çok karışık ve üzgün görünüyorsunuz. Ama bir şekilde bu konuda bir tosluyor bir duvara. Yani bir duruyor, bir yok ya ben yapamam, kaçıyorum, hayır olmaz deyip tekrardan konuya gelerek çözüyor. Biraz kendi halinde kalmasında fayda var bana kalsa ama siz çok takıldığınız ve üzüldüğünüz için bunu izlemeye ve biraz daha üzülmeye devam edeceksiniz ne yazık ki. Şey gibi düşünüyorum ben bu konuları. Hani yağmur yağar, ıslanırsın sonra da kurursun. Yani o yağmuru altında ıslanmak istiyorsanız ıslanın, düşünün, takın ama sonuç olarak o yağmur bitecek ve o kuruyacak yani hani. Dertleniyoruz, üzülüyoruz ama sonuçta olması gereken oluyor ve biz üzüldüğümüzde, kendimize dert ettiğimizde kalıyoruz. Şimdi bugün beni bayan dinleyicilerim için hemen şöyle toparlayayım. Bir uyarı vardı. Kadın hastalıklarına dikkat ediyoruz. Bir. Çevremizde iki kişi, çocuklarımız olabilir, aile bireylerimiz olur. Bunlarla alakalı sıkıntılarımız, kaygılarımız var. Aslında yardım etmek istemişiz, müdahale etmek istemişiz ama biraz yan çekilmiş, geri çekilmiş böyle görsellerde. Bu kişiye üzülüyoruz, takılıyoruz ama gerek yok. İlerleyen süreçte bu kişi kendi yolunu bulacak arkadaşlar. Çok da zamanı yok aslında. Bir toslayacak bir kere ama bir düşüşü var yani. Şöyle bir nasıl ya falan diyecek. Ondan sonra da toparlamaya başlayacak. Çocukla alakalı geciktirdiğiniz bir çocuk isteği, çocuk durumu varsa çok diplere atmışsınız. Bu tıkanıklık yaratabilir. Sağlık sorunu, çocuk olmaması gibi durumlar. Bu konulara biraz daha dikkat edebilirsiniz. Eğer ki çocuğum olmuyor, tedavi görmem lazım mı değil mi? Bugün çocuk konuları çok aktif çünkü. Bilinçaltı temizliği diyeceğim arkadaşlar. Burada geçmiş karma diyelim ya da geçmiş hayatlarınızla alakalı kadınlarla alakalı bir sıkışıklığınız var. Yani kadının yüklerini belki de üzerinizde çok fazla hissediyorsunuz. Hani bir anneye örnek alırsınız. Annem hayatı boyunca çekti dersiniz. İşte ben niye çekeyim gibi böyle bir bilinçaltı var. Bunun çok da farkında değilsiniz. Bunun aslında biraz temizlenmesi, rahatlamanız gerekiyor. Bedensel olarak kadınlığın sıkıştığı görseli var.
Sonra devam edelim. İlişkilerde eşinizi böyle almışsınız kucağınıza. Şimdi çok güzel bir görsel var. Yani tamam sen bunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun, anlaşamıyoruz ama gene ben seni şuradan şuraya taşıyayım diyorsunuz. Hani atsan atılmaz, satsan satılmaz görseli var arkadaşlar burada. Parasal anlamda bazı sıkıntılar var, uyuşmamazlık, anlaşamamazlık ama gene de birbirine destek olan bir çift var. Bugün için biraz sıkıntılar var. Aranızda kalben yakınlık olmadığını görüyorum. Biraz uzaklaşmışsınız. Bana kalsa yatakları bile ayırmışsınız da çok genelleme olduğu için söylemeyeyim diyeceğim. Ama bu süreçle alakalı da ortada birisi var. Çocuk mu var acaba dedim. Ya da bir yakınınız mı var? Ne var? Onunla alakalı da bir mevzu var aslında. Hani anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız konuların haricinde bir de bir kişiyle alakalı bir mevzunuz var. Böyle hani tamam götürüyoruz, gidiyoruz, yapıyoruz, ediyoruz diyorsunuz ama bir makas var arada. Yani bir şeyleri keseceksiniz. <laughs> Burada bir şeyleri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Burada daha çok ayakları yere basmayan karşınızdaki kişi görünüyor. Aslında siz onu geçmişten almış geleceğe taşımaya çalışıyorsunuz. Fakat onun ayakları o kadar alışmış ki sizin taşımanıza diyeceğim şimdi. Sizin bunu biraz kesmeniz lazım. Biraz yontmanız lazım buraya. Ayakları yere basmayan bir kişiyle birliktesiniz. Yükleri almışsınız. Onun yükünü de üstünüze almışsınız. Taşımaya çalışıyorsunuz. Bu süreçte bu kesim olayı olursa şayet hayatınızda bazı değişiklikler olacak. Yok ben kesmem derseniz çamura batmış çıkıyorsunuz. Söyleyeceğim. Çamura batmış çıkıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişiyi biraz elinizden bırakmanız, biraz kendi haline bırakmanız lazım. Çok da seviyorsunuz ama biraz bu konularla alakalı sıkıntılı görünüyor arkadaşlar. Kendi haline yavaş yavaş bir anda elinizden atmayın diyeceğim. Bir araba mevzunuz var. Araba konularıyla alakalı bu yola gitme artı araba alma ya da arabayla alakalı bir mevzu olabilir. Burada para harcama görselleriniz zaten var. Hatta şöyle bir bölümde ona para. Burada %80 araç tamiratı görseli var. %20 yola gidilecek olarak değerlendirin. Araç tamiratına ayrılacak bir para ya da yola gitmek için harcayacağınız küçük bir meblağ, kapora gibi bir şey olabilir. Çok büyük görsellerde çıkmıyor. Bu konuda da ufak tefek anlaşamamazlıklarınız var. Ama bunu da atlatacaksınız. Ne zaman atlatırsınız derseniz de Temmuz ayında atlatmış olursunuz. Bu arada bu sıkıntılarınızla alakalı mevzu da Temmuz'da bayağı bir çözülüyor. Temmuz'da aslında bugün beni dinleyenler için şöyle bir çizgi var. O çizgi böyle şey demek, böyle bir süreci kontrol altına almak, bırakılması gerekeni bırakıp yola devam etmek anlamına geliyor. Burada sanki böyle tek başınıza düşünceli çıkıyorsunuz. Yani sizin kadar bu konuları takan, düşünen olmadığı için biraz daha gene Temmuz'da tek başınıza kalacakmış gibi duruyorsunuz.
Hep mi ben hissiyatı var yani burada. Şimdi bugün gene söyleyelim, en güzel tarafa geldim. Biraz sisli puslu, karışık, iniş çıkışlı böyle zikzaklar falan var. Ama parasal konularla alakalı görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Gayet temiz bir görsel. Yeni başlangıç yapmak isteyenler bir başlangıç yapabilirler. Temmuz gene görseli var. Burada bu başlangıçla birlikte önünüzde güzel bir gelişme. Akabinde arkası arkasıya gelecek güzel haberler var. Para konuları bugün çok iyi. <laughs> Çok sevdim. Bugün biraz karışıksınız. Kafanız ileriye doğru uzamış. Şu var, şu var diyorsunuz ama müthiş güzel gelişmeler olacak. Burada böyle sanki bunları dedim ya, zikzaklar demek bir işi yaptınız, döndünüz başka bir işi yaptınız, sonra gittiniz başka bir işi yaptınız. Öyle düşünün. Hızlıca para konularında aktive olacak bir süreciniz var. Ve burada siz böyle sanki arkadan arkadan, elleriniz arkada kalmış, arkadan arkadan önünüze alıyorsunuz. Bugüne kadar vermiş olduğunuz emekleri önünüze koyuyorsunuz demek de bu aslında. Burada çok güzel bir görsel var. Kısa görsel olarak değerlendirecek olursam Temmuz-Ağustos ayı para konularıyla alakalı keyif alacağınız bir süreç. Bakın sisli puslu diyorum. Bu sisli puslu da şu demek. Siz elinizdekini farkındasınız ama çevresel faktörleri bilmediğiniz için sisli puslu bir alanda geziyorsunuz. Lanet olsun ki bu ülkede ne yazık ki ekonomi hiçbir zaman düzelmedi. Hep ekonomide bir kırıklık, bir dengesizlik, bir dengesizlik vardı yani. Hani ben hayatım boyunca bunu yaşadım sonuç olarak. Bu da olabilir. Hani şimdi bunu da böyle görmezden gelemem. Yani sisli puslu olması sizin hayatınızda bir belirsizlik değil de genel şartların belirsizliğine rağmen siz yolunuzu bulup yolunuzda zikzaklar çizseniz de evet düz bir yol değil. Yolunuzda güzelliklerle karşılaşacaksınız. Görselimiz var. Uzatmayacağım çünkü burada küçük küçük bir şeyleri yakalayarak da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bir de ilişkilerle alakalı son bir şey söyleyeceğim. Bu son bir şey de çok iyi bir şey olmadığı için söylüyorum. Sona sakladım bunu. Şey var. Bir birliktelik yaşanmış, bitmiş, hala da o yöne bakıyorsunuz arkadaşlar. Aslında o yönde karşınızdaki kişinin yanında birisi ve çok mutlu görünüyor. Yani beklenti içinde olduğunuz bir kişi var ama yanında artık başka birisi var ve bu başka birisiyle mutlu. Şöyle ki mutlu yalnız. Hani artık böyle bir evlilik ya da ciddiyet durumu olmuş. Fakat o eline aldığı, koluna aldığı kişiyle ciddi sorunlar yaşayacak. Siz bu kişiyi üstünüzde taşımışsınız ama bu sefer o başkalarını taşıyacak. Bakalım buradan neler çıkacak. Şimdi para konularıyla ekstra bir mevzu geliyor buradan.
İlişkilerde yalnız olan bir kişiden bahsediyorum hemen. Bu yalnız olan kişinin kafasında bir kişi var. Düşünüyorsunuz. Acaba, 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 acaba diyorsunuz. Evli. Çok kafanıza takmışsınız. Evliliğinde problem var mı? Aslında biraz var. Ama ondan kaynaklı. Bu insan önünüze düşmez yalnız, kafanızda kalır. Ve yakın zamanda bu kişi ile alakalı çok şaşıracağınız bir dedikodu ya da bir olay duyacaksınız. Ağzınız açık ona bakıyorsunuz. Şimdi iş konularına gelelim hemen. Sırtınıza aldığınız yükler tamam. Siz ama çok sırtınıza aldığınız, yani şöyle sırtınıza aldığınız yükleri çok kafanıza takıyorsunuz. Önünüze bakmıyorsunuz. Hep arkanıza bakıyorsunuz. Arkadan gelen sıkıntılara bakıyorsunuz. O yüzden de bugünü sıkıntılı yaşıyorsunuz. Aslında önünüz açık, şu sıkıntılardan bir kurtulsam diyorsunuz. O sıkıntılardan kurtulmak için de 3 aya ihtiyacınız var arkadaşlar. Hatta 4 aya ihtiyacınız var. Biraz zaman var ne yazık ki ama hani öyle bir ayda bitecek bir sıkıntı gibi de durmuyor. Ama net olarak bu konuda güzel ilerlemeler sağlayacaksınız. Yalnız şu bir ay var ya, para konularında bayağı sıkıntı. Bu kişi için söylüyorum. Ama gene söylüyorum bakın, gelecekten çok geçmiş borçlarınıza bakıyorsunuz. Çevrenizdeki kişi sizi bu konuda önünüze bakmak için zorluyor. Fakat siz hala daha geçmişe takılmış, geçmiş borçları takılmış görünüyorsunuz. Bunlarla alakalı önünüzde bir 3 ay var. Fakat bu 3 ayda bu borçlara takılmaktan çok önünüze bakacak olursanız çok güzel bir niyetinize doğru gittiğinizde görünüyor. Topluluk içerisinde böyle sanki çevreniz sarılmış, çevrenizde insanlar geziyorlar. Sevilen, sayılan birisiniz büyük ihtimalle. Çok para mevzuları var arkadaşlar. Küçük küçük para mevzuları. Bir de bir paranız gelecek. Ama iki kere de gelecek bu para. Bir kere de değil. Şimdi aile konularından çok burada da para konuları çıktı. Bir paranız gelecek arkadaşlar ama önü tıkalı ya. Böyle bir 35-40 gün önü tıkalı bir para var burada. Hani bayram öncesi keşke olsa diyeceğim ama önü tıkalı. Çok küçük bir meblağ. İki kere de olmasının sebebi acaba bu mu? <clears throat> Az bir para akabinde bekliyorsunuz, sonra bir para daha alıyorsunuz görseli var. Hayrımızda olanlar önümüze ışık tutsun arkadaşlar. Hemen genelleme yapacağım. Aşk, ilişkiler konusunda ufak tefek sıkıntılar var ama tuttuğunuz niyetle alakalı olumlu diyebilirim. Parasal konularla alakalı da kesinlikle olumlu derim. Sadece eğer çok da geçmişten borçlarım var diyorsanız bununla alakalı bir ay kapalısınız. Küçük bir para gelebilir yakın zamanda ama bir ay sonrasında Önünüzün açılacağı, rahatlayacağı, sıkıntıların tam olarak gitmeyeceği ama önünüze baktığınızda da bir niyetinizle alakalı güzel bir gelişme yaşayacağınız görünüyor. Bugünkü falımızın aslında özeti buydu. Çocuk ve sağlık konularından da bahsetmiştim. Uzatmayayım, dinler. Defalarca da dinleyip <laughs> anlamaya çalışabilirsiniz. Bazen ben hızlı hızlı geçiyorum. Neyse, benim de tarzım bu <laughs> diyelim, değil mi? Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ha, özel fal bakımları ile alakalı arkadaşlar 542 77 66 910 istediğiniz bir kanalımla alakalı özel bakımlara başladım. Umarım yük olmaz dedim. Randevulu çalıştığım için de yük olmuyor <laughs> şimdilik. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.